peygamberin sünneti, doğrular bana geldikten sonra o beni saptırdı diyecek. İşte ama o zaman keşkenin hiçbir faydası olmayacak. Ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebile. O zaman diyecek ki insan, keşke peygamberle beraber peygamberi dost edinseydim, peygamber dostlarını dost edinseydim, peygamberin yolundan gidenleri dost edinseydim diyecek ama o zaman keşkenin hiçbir faydası olmayacak. Ya leyteni kuntu turabe diyecek. Keşke toprak olsaydım. Hayvanları görecek çünkü. Hayvanlara bakacak ki işte hayvanlarda bile kısas alınacak. Boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan hakkını alacak kıyamet gününde. Ve ondan sonra Allah Teala onlara toprak olun diyecek. Onlar toprak olacak ve kafir insan, kafir onu gördüğünde ya leyteni kuntu turabe, keşke ben de toprak olsaydım da bu cehennemde yanmasaydım diyecek ama o gün keşke fayda sağlamayacak kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Er-raculu ala dini halili." Kişi arkadaşının dini üzerinedir. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Öyleyse her biriniz kiminle arkadaşlık ettiğine baksın. Yani benim bu arkadaşım, dostum gerçekten beni Allah'ın, peygamberin yoluna götürüyor mu? Yoksa beni yanlışa mı sürüklüyor diyerek insan diyor bir baksın. İnsan baksın bir, gerçekten o benim arkadaşım beni doğruları mı bana söylüyor yoksa kendisinin gittiği gibi beni uçurumdan aşağıya mı götürmeye çalışıyor? Onun için kıymetli kardeşlerim, biz seçtiğimiz arkadaşı en güzel şekilde seçmemiz gerekir. Ve eğer o arkadaşımız iyi ise bizi iyi yola götürecektir. Kötüyse kötü yola götürecektir. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iyi arkadaşla kötü arkadaş misk taşıyan kimse ile körük üfüren kimse gibidir. Misk taşıyanla körük üfüren kimse gibidir. Misk taşıyan ya sana onu ikram eder, sana verir, yahut sen ondan miski satın alırsın ya da o misk satandan diyor sana güzel koku gelir. Güzel koku gelir almasan dahi. Ama körük üfüren kimseye gelince ya diyor o körüğü üfüren senin elbiseni yakar ya da ondan kötü bir koku duyarsın. Yani sana hiçbir faydası olmadığı gibi sana zararı dokunur buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için biz seçtiğimiz arkadaşımızı iyi seçmemiz, İyi tahlil etmemiz gerekir. Aynı şekilde evlatlarımızın, arkadaşların da iyi seçmeleri için onlara telkinde bulunmamız gerekir. Kimlerle arkadaşlık ediyor, kimlerle sohbet ediyor, onları iyi seçmemiz gerekir. Kıymetli kardeşlerim, yani öyle bir çağdayız ki teknoloji çağındayız. Artık yani internet, cep telefonu, bilgisayar bunlar hayatımızın bir parçası olmuş. Yani bunlardan uzak kalmamız neredeyse mümkün değildir. Peki uzak kalmamız mümkün değil, yani atmamız da mümkün değil. Yani şöyle bir çocuğu düşünün, bebeği düşünün. O bebek parmağını emiyor diye o parmağından kurtulmak için o parmağı kesemeyiz. O parmağı emiyor diye kendisine zararı olacak diye o parmağı kesip atamayız. Ama onun çarelerini düşünürüz. Biz de zamanımızda internet, işte cep telefonu, bilgisayar artık bunların içindeyiz, iç içeyiz. Yani internetin ne kadar yani faydasından çok zararı da olsa faydası da var. Bir ilme, bir bilgiye ulaşmak zamanımızda hemen bir tuşla beraber bir bilgiye çabuk ulaşabiliyoruz. Bununla beraber yani kötülükleri daha fazla. Onun için biz yani bunu nasıl düzgün kullanabiliriz? Onun çaresine bakmamız gerekir. Zamanımızda da hele son 2 yılda artık eğitimler uzaktan eğitim olarak verilmeye başladı ve neredeyse her eve artık internet girdi. Hatta öyle ki sınırsız internetler girmeye başladı. Gigabaytlar yetmedi. Sınırsız internet almaya başladık ve eğer evde anne baba ebeveyn yoksa çocuklar dilediği yerlere de dilediği sitelere de girebiliyorlar. Onun için biz çocuklarımızı iyi eğitmeli ve internetin zararını onlara iyi şekilde anlatmamız ve kontrol altına almamız gerekir. Yani interneti her zaman onların evde olmadığımız zaman olsun, diğer vakitlerde olsun bizim kontrolümüzün altında ne yapmaları gerekir? Bu internete girmeleri gerekir. Yoksa daha sonra eğer başını alamazsak çocuklarımızdan da oluruz kıymetli kardeşlerim. Çünkü öyle şey ki yani alıp götürüyor insanı. Yani bundan 2 yıl önceki verilere göre bir insanın diyor günde 4 saat internette diyor zaman geçiriyor istatistiklere göre. Bundan 2 yıl önceki istatistiklere göre. Hele şu anda Daha fazlalaştı. Onun için biz interneti kullanmayacağız demiyoruz. İnterneti kullanacağız ama takibini biz kendimiz yapmalıyız ki çocuklarımız yanlış yollara gitmesinler. Yani internette geçirdiğimiz vakitler nedir? Bizim için değerli vakitlerdir. Yani her şeyi parayla alabiliriz. Yani dünyalık olarak her şeyi parayla alabilirsin. Ama zamanı parayla alamayız. El yevâkît tüştera bil mevâkît. Yakutlar zamanla satın alınır. Ama vel mevâkît la tüştera bil yevâkît. Zamanlar yakutlarla, değerli eşyalarla satın alınamaz. El vaktu kesseyf. Vakit kılıç gibidir. İllem taktahu kata'ak. Sen onu kesmezsen o seni keser. Yani vaktimiz değerli. 70-80 yıl, işte en fazla 90-100 yıl bir zaman yaşıyoruz. Ama öyle ki sorsak o 80-90 yıl yaşayan insana nasıl geçti bu ömrün? Diyecek ki şu caminin iki kapısını düşünün, birinden girdim, diğerinden çıktım. Bu kadar çabuk geçti. İşte kıymetli kardeşlerim, asıl hayat velel ahiretu hayrun ve ebqa. Ahiret hayatı daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Asıl ahiret hayatımız için çalışmalıyız. İşte biz kıyamet gününde Rabbimiz bizlere soracak. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz yöneticisiniz ve altınızdakilerden, evladınızdan, çocuğunuzdan siz sorumlusunuz diye Rabbimiz bizi hesaba çekecek yarın kıyamet gününde. Onun için bunları anlatıyoruz. İşte kıyamet gününde hesabımızın kolay olabilmesi için vaktimizi iyi değerlendirmeli ve çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki boş söz ve davranışlardan yüz çevirirler. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'ni. Ma la ya'ni, yani boş ve faydasız olanı terk etmek kişinin İslam'ının güzelliğindendir. Eğer biz boş boş şeyleri terk edersek işte bizim İslam'ımızın güzelliği oradadır. Rabbim vaktini en güzel şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbim bizleri tüm kötülüklerden, sigaradan, içkiden, kumardan, efendim bağımlılıklardan Rabbim bizleri muhafaza eylesin, evlatlarımızı muhafaza eylesin. Rabbim kendi rızasına uygun bir yaşam sürmeyi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine ittiba eden kullarından eylesin. Rabbim bizlere helalından rızık ihsan edip haramlarından muhafaza eylesin. Rabbim ülkemizi, tüm İslam alemini her türlü tehlikelerden, fitnelerden, belalardan, musibetlerden, hastalıklardan muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.